Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bir tarafta sıcak havuzumuz var, bir tarafta soğuk havuzumuz var. Buz küplerimiz var ve arkada kaynayan sularımız var. Yani birisi bugün cayır cayır yanarken birisi tir tir titreyecek burada ve çeşitli oyunlarımız var. Ya ödüller ya da cezalar oyun içerisinde bizleri bekliyor olacak. Sıcak havuzda mı olacağım, soğuk havuzda mı bilmiyorum. Artık taş kağıt, tokat.
Makas. YouTube'un kuralı.
Arkadaşlar biraz önce çekebilir misiniz kamera? Yani inşallah bu havuza girmem <laughs> diye düşünüyorum. Arkadaşlar şimdi taş kağıt makas yapıp havuzlarımızı seçiyoruz. Hadi.
Bir şey diyeceğim. Peki benim hazırlığım taş kağıt tokat ne?
Taş kağıt tokat. <laughs> Deniz şortuyla gelmiş arkadaşlar.
Allah'ın belası kadın ya.
Ben...
Taş kağıt tokat deyip bana tokat atıyor ya. Ben yeter lan! Hadi 1, 2, 3. Ya Allah'ım böyle. <laughs>
<laughs> Bu ne? Ben iyi değil.
Seninki tokat işte, tokat hazırlıyor.
Taş kağıt makası unuttum.
Vay, bunun içinde bir obeyfendimen saklı.
Hayır, sen benden özeniyorsun. Enerjimden özeniyorsun.
Hadi lan!
Sen zavallı bir adamsın.
Hadi lan!
<laughs> Hala böyle yapıyorum.
Hadi.
Bunu kim bana öğretti? Hadi.
Sen nerede takılıyorsun lan? Ha? Nerede geziyorsun? Arkadaşların kim senin? Bana onu söyle. Ya.
Hadi aşkım. Taş, kağıt, makas. Bir dakika. Şu an ne için yarışıyoruz ama?
Başka bir şey yok mu şunu yapayım? Havuz.
Hayır. Kazanan sıcağı mı istediğini seçer mi?
İstediğini seçer. İstediğini, bana ne neyi seçiyorsan.
Tamam.
Beni ilgilendirmiyor.
Taş, kağıt, makas. Çıkırt.
Allah belanı vermesin.
Ben böcekle havuza girmem arkadaşlar. Sıcak havuzu sana bırakıyorum. Böcek hakkı.
Teşekkür ederim. Ben zaten...
O zaman biz havuza gir. <laughs> Ne? <laughs>
Sen nasıl bir kadınsın? Geç suya. Geç.
Eğlenceliyim ama kabul edin.
Terlik, ben çoraplarımla gireceğim. Ne?
Ha.
Aaaa!
<laughs> Bağırın diyor, ben de diyorum ki niye bağıralım?
Kameraman bağırın deyince ben... Aaaa! Aşkım hazır mısın?
Ha, evet. Ne yapıyorsun ya? Burada da oyunculuk ya mızıkçılık da o.
Allah! Çok sıcak.
Yapamaz ki. Ay benimki de çok soğuk. Arkadaşlar bu arada ben sıcağa karşı çok dayanıklıyım. Ya neden o böcek o havuzda?
Ben de var ya nefret ederim sıcaktan.
Keşke sıcağı seçseydim. O soğuk sever, ben sıcak, tam tersi oldu. Değişebiliriz.
Ben benim 70'lik Abdullah'ları suya sokayım bari.
Ah. Oo. Ah!
Aşkım ikimiz de acı çekiyoruz ama çok farklı acılar.
Çok soğuk. Çok soğuk.
Acıların çocuğuyum. Bakayım şuna.
Ay ayağıma siyah bir şey geldi.
Bu ne lan?
Köpeğe sıkmışlar. Cani lan bunlar.
Kanka bu ne? Ben buraya oturursam çocuğum olmaz.
<laughs> Gel buraya otur o zaman. Bir şey diyeceğim, o kadar soğuk ki. Anlayamam, kamerayı soksana, hissetsin arkadaşlar da hissetsin, hissetsin.
Yapma yapma.
Aşkım şey girmiş.
Soğur, o su soğur.
Nereden lan o böcek?
Oturmam mı gerekiyor?
Ya.
Ayaklarım böyle kalsa olur mu? Oturacak mıyım? Kankacığım çocuğum olmazsa? Doktor derse sana ekibin çok fazla buzlu suda oturtmuşlar.
Ağlama lan.
Su o kadar sıcak ki ayaklarım böyle. Of.
O zaman öyle mi? Sıcak mı aşkım?
Dur.
Aa, çok iyi. Isındım.
Geberirsin soğuk sudan sıcak suya girme. Git git. Git git, kötü olursun sen.
Dur, ısınıyorum. İkimiz de burada çekebilir miyiz?
Ya hayır ya. <laughs> Git, öyle bir şey yok.
Sen oraya git aşkım.
Bana ne seçseydin.
Aşkım şu an var ya sıcacığım.
Bir şey diyeceğim.
Oh, çok...
Taş kağıt makasla sen yine yendin ve bunu mu seçtin?
Ama bu havuz böcek var.
Ya böceği şöyle bak. Şöyle yaptım attım ben. Ha, kayıtı kapatalım, baştan alalım. Taş kağıt makas. Ha, hadi hadi.
Yo, ben kurgu yapmam.
Aslanım benim, YouTube'a kurguyu getiren kim?
Sen.
<laughs> Yok. Bacağımda sinek mi? Lan sivrisinek vardı bacağımda. Aşkım hadi bir oturalım mı artık, ayakta duruyoruz ya.
Arkadaşlar. Soğuk. Emin misin?
Evet.
Oturursam çocuğum olmaz.
Ya otur, çocuğu ne yapacaksın?
Benden çocuk istemiyor musun?
<laughs> Bu dünya senden bir tane daha kaldıramaz.
Bir tane star olmalı zaten dünyada. Oturalım artık ya.
Hadi oturmaya mı geldik? Of of. Benim çocuğum, benim kimim olmaz buraya oturursam. Çok sıcak.
Senin yumurtalıkların pişer.
Biz de yanar döner olalım teyzemin evladı.
<laughs> Benimkiler de donar. Devam.
Dur dur, terbiyesiz kadın.
Ben videoya böyle devam edebilir miyim?
Aynen he.
Kanka babamı sokamam mısın ya? Çok soğuk.
O zaman kafanı sok.
Bir de buz mu ekleyeceksiniz?
Ben şöyle bir anlaşma yapabilirim Sera hanımefendi, bayan Gör'le. Oturmak istemiyorsa eğer bir kere kafasını sokup <laughs> yapması. Seni sokarım bu suya, kendini düşme.
Hadi oturalım, hadi oturalım. Ama belim üşür, böbreğim üşür.
Ben şu önümü bağlayayım da bari.
Astım hastasıyım desem astımla bu konudan yırtamam.
Aşkım. Aşkım.
<laughs> Bu sefer olmaz.
YouTube'a başlamasaydın o zaman. Otur, burası YouTube, yapmak zorundasın. Kısa TikTok videosu mu sandın? Git TikTok'ta oturma.
Oyuna hemen geçebilir miyiz? Yapma yapma lütfen, donuk burası, donuk Antarktika.
Otur. Bak. <laughs> Bakayım mı? Beyler bayanlar, bakıyorum.
Ne?
Oo aşkım bu ne?
Ya diyorum buz diyorum.
Tamam oturmasın bu kız ya. Ne? Bir dakika dur dur şu an bir dur. Dur dur.
Yeah. Aa, ya zaten orası sıcak. Sana var ya duş olur bu, banyo olur.
Atakan. Yanay. Sen bunu yapmak için mi gittin? Sen kolpa bir çocuksun.
Kardeşim çocuk şimdi duş almış olacak güzelim suda. Ben bu soğuk suda santigrat derece yok mu? Ölçelim şu suyu.
Ya başlatma lan santigratına.
Tamam hadi oyunlara başlayalım.
Hangi oyuna başlayalım?
Tamam oturuyorum lan.
Sertaç.
Oturdum lan.
Yanıma gelebilirsin.
Kanka oturdum tamam. Oyunlar başlıyor.
Buradan ben sokarım ki manyak.
Arkadaşlar pimpon toplarımızı ellerimize aldık. Atana kadar Adem'le devam edeceğiz. Ben atarsam sıcak su ekleyecekler. Beni bu soğuk sudan kurtaracaklar. Ama Adem atarsa da Adem'e soğuk su ekleyecekler. Onu da sıcak sudan kurtaracaklar. Biliyorum benim yanımdasınız. Teşekkür ederim ve hemen atacağım. Ben atacağım ilk.
At hemen, ben de kazanmam lazım. Çok sıcak burası, çıldıracağım.
İlk sen atsana.
Ya senin engelini.
Atıyorum. At at çabuk.
Yanıyorum, çekil. Ben mi atıyorum?
At at.
Hadi Allah'ım, attım, o atamaz. Ödül.
Yok, o da atacak.
Ya ne yok? <laughs> Yeteneksiz.
Ellerim dondu. Ellerimi şu an suya soktum var ya dondu.
Arkadaş benim ödülüm ne? Buz mu? Getir, yanıyorum yanıyorum. İnanmıyorsun herhalde. Ne hayır lan?
Hayır.
Ben kazandım. Getir buz at. Ne yapıyorsun kızım? Bu ne?
Sana bu kadar kafi, al.
Arkadaşlar linçleyin bunu ya. Aa soğuk çok iyi oldu. Çok sıcak. Versene kanka biraz.
Senin saçın niye kuru?
Yürü git lan, Allah Allah. Bir tane daha getir. Sağ ol ya yenge be. Sana atayım mı? İyice don. Ödüle bak. Yanıyorum ya, lütfen. Git başımdan. Beni yatırdın, sırtım var ya taş gibi buz gibi oldu. Sırtım üşüyor, altım yanıyor. Beni tribe soktun şu an.
Donuyorum.
Aşkıma yardım edin ya.
O zaman sen Arkadaşlar ben donuyorum şu an. Sıradaki yarışmamızsa bilgi yarışması. Ben burada var ya hipotermi olmadan sorulara geçip sıcak suyu kazanırsam çok iyi olacak. Çünkü gerçekten çok soğuk. O zaman şimdi hemen bilgi sorularına geçiyoruz.
Size basit bir soru getirdim.
Tamam.
Tamam.
Bir işçi bir havuzu 50 saatte dolduruyorsa 25 işçi bir havuzu kaç saatte doldurur?
Ha. Ha. 2.
Doğru.
Ne kazandım?
Yani
Sen bunun cevabını biliyor muydun ya?
Aşkım 50'yi 25'e böldüm 2. <laughs>
Ben daha bir işçi ne demişti acaba deyip soruyu bir daha dinleyecektim çünkü.
Dur dur dur, ne yapıyorsun ha? 3 tane veriyor hala, Allah'ım ya Rabbim ya. Ayaklarımız yandı şurada.
sana bir iyilik daha yapacağım.
Ne iyiliği kanka artık.
Sen ister misin?
İstemem.
Susamadın mı?
Yok.
Al.
Su mu içeceğim?
Evet.
Bol bol içeyim de biraz da. Oo.
Birazdan çişi gelecek ve havuzdan çıkacak ve havuzda son kalan ben kazanacağım.
Bu su soğuk.
Hayır hayır ya.
Tamam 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 kanka tamam.
Ya yan havuzumda kavga var.
Dur dur. Altım sıcak üstüm soğuk, manyak mısın? <laughs> Yan havuzumda kavga var ne ya? Bu kız deli.
Hayır hayır.
Bir daha eğer ihlal edersen kuralı
Tamam tamam. Aa!
Aa! Kanka ama soğuttun havuzunu, ona iyilik yaptın.
vücudu şok geçirdi, öyle
Çok kötü ya.
Ha tamam.
deme.
Kanka bir şey diyeyim mi? Şu an soğuk sıcak çok kötüyüm ben. Çabuk.
Kanka lütfen donuyorum ya. Ay bir şey yok mu, oyun boyun getirsene bir şeyler.
Seni kazanacağım bir oyun biliyorum.
Lütfen yap hadi bir şeyler yap hadi.
Zeka oyunu.
Arkadaşlar hemen sıradaki oyuna geçiyoruz. Serayı daha fazla dondurmamak için. Şimdiki oyunumuzun adı arkadaşlar ödülünü sen seç. Arkada yapışkan bir yüzey var. Benim de elimde böyle bir top var. Ben eğer o yüzeye bu topu tutturabilirsem ödülümü ben seçiyorum. Yani sıcak su ekletebilirim. Adem de isterse soğuk su ekletip sıcak suyunu soğutabilir diyorum ve hemen oyunumuza geçiyoruz çünkü dondum.
Hemen hemen oyuna geçme bence. Bak iyi at. Tek hakkın var. Yenebilirim seni, haberin olsun. Oo! O zaman ben atamıyor muyum?
Yok, senin de atma hakkın var.
Sıcak ne istesem, ne istesem, ödül olarak ne istesem.
Ver. Ben atarsam başa döner.
Sen dağıtmam gerekecek yani.
<laughs> Melek yamuk tutma. Aa, buz gibi. Atıyorum. Kanka ya.
Aa, aa!
Bir de şaşırıyor ya <laughs> diye. Yanıyorum ama bak, haksızlık.
Nasıl oldu ki? Ben bilmiyorum. Nasıl yaptılar?
Aa, yukarı galiba bir şey uçtu.
Ödülü ben mi kazandım? Kanka sıcak su ekler misiniz benim havuzuma? Lütfen sıcak su.
Oha, bir kova sıcak su mu?
Lan! Oha! Oha! Çok sıcakmış bu da.
Üstüne niye döküyorsun salak?
<laughs> Yandım! Yandım!
Kızın üstü sok bacaklarını suya sok, kızın üstüne suyu dök.
Oo, buralar sıcak.
Kadının düşmanı kadındır. <laughs>
Arkadaşlar yandım ama.
Hadi hastaneye buradan.
Ay neyse, soğuk suya da girince geçti. Arkadaşlar suyun bir miktar ısındı. O kadar mutluyum ki şu an. Bir nebze de olsa enerjim kendine geldi. Ve sıradaki oyunumuza geçiyoruz. Kartlarımız olacak. Onları renklerine göre sıralayacağız. Kaybeden kişinin arkadaşlar havuzu soğutulacak ya da sıcaklanacak. Umarım ben kaybetmem diyorum. Çünkü yani daha ne yapayım, donuyorum burada.
Ben kaybedersem ağlarım. Yanıyor şu an. Biraz ama buzlar iyi oldu biliyor musun? 3-4 tane buz attılar ya.
Bir şey söyleyeyim mi? Benimki bir tık ısındı ve o yüzden güzel gibi bak.
Isındın mı? Seninki hala soğuk geliyor bana.
Çok soğuk ama ya bu ne ya?
Benim ellerim çok sıcak. Tut elimi. Nasıl? Oha buz gibi kız. Bakayım.
Bu bana şu an sıcak geliyor bir tık çünkü sıcak su döktük ya biraz önce daha kötüydü.
Aa. Sen şu an tam üşüdün ya. Şu an buraya bir kere girsen buradan çıkmazsın. O yüzden sana yasak burası. <laughs> Hadi hadi lan, hadi lan.
Bir kere ısınayım mı?
Hayır, hayır.
Ama damarlarım çatlar. Sıcak soğuk sıcak soğuk olmaz ki arkadaşlar. Ama siz de tam da şu anda kanalıma hala abone olmadıysanız abone olmayı, like atmadıysanız like atmayı unutmayın diyorum ve sizin için belki de çocuğum <laughs> olmazsa.
Ciddi mi? Arkadaşlar yorum atın, çatlar mı? Ben inanmıyorum.
Sıcak soğuk suya sürekli girilip çıkılırsa damarlarda çatlama olur.
Atakan ayağım kıpkırmızı oldu sıcaktan. Bak altım gerçekten yanıyor, üstümü ıslattın diye şerefsizlik yaptın diye üstüm üşüdü burası.
Ya of, al o zaman soğu işte. Ya hayır yapma ya.
Dur.
Arkadaşlar zaten havuzum soğuk. Sıcacık suda oturuyor, resmen banyo yapıyorsun bahçe manzaralı bir yerde sıcacık şeyde. Şimdi daha da üşüyeceğim ya.
Dökmeseydin.
Arkadaşlar ellerimizde bu şekilde kartlarımız var. Kartlarımızı karıştırıyoruz. Sen de kartlarını böyle uzat, sakın bakayım deme. 3, 2, 1 dendiğinde kartları çevireceğiz ve aynı renkleri sıralayacağız. Ben kazanırsam arkadaşlar, ben kaybedersem buz eklenecek. Soğuk olan suyum daha da soğuyacak. Adem kaybederse de onun suyuna daha fazla sıcak su ekleyeceğiz. Yani arkadaşlar havuzdan birilerinin çıkması için elinden geleni yapıyor bu reji diyorum ve 3, 2, 1'i bekliyoruz artık. Müzik devam.
3, 2, 1 başla.
Bu kartlar ıslanmış. Şey yapışmışlar birbirlerine. Ay çıkmıyorlar birbirlerinden. Burada kaldı mı başka?
Yaptım, bitti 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 bitti.
Ya ben de yaptım, ben de yaptım, ben de yaptım.
İlk ben dedim, ilk ben dedim.
Aa yapamamışım. Şu altta sarı kalmış. Buz mu geliyor?
Hallettim dostum, şu da ayrı işte.
Evet. Hepsini dök.
Bu dünyada hep kötüler kazanır. İyiler erken ölür.
<laughs>
Abi kadın doğru söylüyor.
Yine mutluyum, yine mutluyum.
Aa! Buz geliyor, buz.
Oha.
Öleyim mi ben? <laughs> Zatürre mi olayım, öleyim mi?
Soğuk mu?
Yo sıcak.
Buz gibi.
Al bakalım kartlarını yeğenim. Ne oldu, kameraya su mu geldi?
Ya of ya. Ama arkadaşlar donuyorum ben. Ben net hastayım. Haftaya video atamazsam bilin ki ben hastayım. Kanka donuyorum artık ve hava kararmaya başladı. Yeter artık yani. Bana biraz sıcak su ekleyin.
Kanka üşüyor musun ya?
Üşüyorum kanka. Niye?
Ne bileyim bir soğuk su biraz daha ekleyeyim istiyorsan.
Hayır.
Emin misin?
Sıcak su ekle. Kanka sırtım falan ıslak bak, donuyorum.
Sıcak su ekleyeyim. Kanka kazanman gerekiyor. Bak adam sıcak suda elleri yanıyor, dokunamıyor.
Kanka sırtım da çok üşüdü be. Islattın ya beni. Şuradan su vuruyor. Dur dur tamam.
Yok baktım ya.
Neye baktın?
Biraz sıcak su ekleyeyim mi?
Niye? Git lan.
Kanka böbreklerim, belim dondu.
Allah Allah.
Hadi hızlı oynayalım o zaman. Ya da çık havuzdan.
Tamam size o zaman.
<laughs> Ben 1000 lira veriyor mu? Var değil mi ödül ha? Şey.
Ödülü reji belirleyecek.
Reji kaç paraysa Sera ödüyor yani. Sen 10 binde 10 binde 10 binde 10 binde 10 binde.
Para yok, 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 yok.
Donuyorum. Lütfen hemen oyun oyun. Hızlı olabilir miyiz oyun aralarında kanka?
Hayatımız zaten oyun.
A few moments later.
Arkadaşlar şimdi arka arkaya <laughs> sorular soracaklar. Tir tir titriyorum burada. Çatır çatır bilemezsem buzları buraya dolduracaklar. Adem de bilemezse sıcak suları onu dolduracaklar. Daha da sıcaklar. Havuzu donuyorum şu anda. Hemen sorulara geçelim.
Altın Palmiye Ödülleri hangi şehrimizde verilmektedir?
Nereden bilek biz? Konya, Eskişehir, İstanbul, Antalya, Kırklareli.
İstanbul. Ankara. <laughs>
He?
Antalya.
Ben diyecektim ilk Antalya'da o altın kelebek.
Antalya mı? Bildin mi?
Ben bana buz mu gelecek?
Evet.
Benim beynim çalışmıyor ki. Hipotermi geçiriyorum şu an. Hayır hayır. Oh.
Aa, siz acımasızsınız gerçekten.
Lan git ya, arkayı soğut. Direkt var ya, benim tarafım biraz ısınmış bir nebze de olsa diyeceğim de. Aa, arkayı soğut.
Git arkaya ısıt diyor. Ya bu sivrisinekler gitsin artık benden ya.
Soruyorum. Tarihte Türk adıyla kurulan ilk devlet hangisidir?
Göktürk.
Bir dursaydım bir dinleseydik be.
Ben tarihim çok iyidir. Benim tarihim çok iyidir. Doğru mu? Doğru.
Doğru.
Hah, iyi. İyi, sıcak su dökün hemen <laughs> arkadaşlar. Ben tarihte herkesle kapışırım.
Kanka üstüme sakın dökme bak. <laughs> Üstüme dökme
Hadi.
Üstüne dökeceğim.
ha. Dur dur dur, şuraya şuraya lan. Hissettim, ayağım yandı bile biliyor musun?
Bunu da dökeyim mi?
Abo. Oy. Bak onu da dökeyim mi diyor arkadaşlar.
Donuyorum.
Bunlar beni mahvetmek istiyor ya.
Donuyorum. Vallahi donuyorum.
Hayır hayır.
Vallahi donuyorum. Donuyorum. Bana dökün, sıcak su dökün. Ne olur sıcak su dökün bana. Başımdan aşağı sıcak su dökün. Soru.
Nobel ödülleri hangi ülkede verilmektedir?
Ya nereden bileceğiz Nobel ödülünü hangi ülkede verdiğini? Kırgızistan, Fransa.
Buzlar yanıma gelip duruyor. Git git. Ay donacağım.
Sera oynamıyor herhalde.
<laughs> Donuyorum.
<laughs> Amerika.
Donuyorum. Donuyorum.
Çin. Ya ne kaldı kanka başka? Nereden bileceğim? Hadi bilsene.
Ben donuyorum şu an. Çabuk bil, başka soruya geçelim.
Tabii efendim.
<laughs> Dondu. Buzlu su git.
İskandinavya. <laughs> İsveç.
Ya bütün ülkeleri say.
Evet, İsveç.
Ha, bildi mi sonunda?
Bildin mi?
Bildi.
Tamam hemen. Ay.
Sallaya sallaya oyun kazandım. Buz mu dökülüyor yine sana? Eyvah.
Arkadaşlar şu an bir mojito gibiyim. Buzlar içinde donuyorum. Aa!
Oha, kalıp attı.
Aa! Bu ne bu? Bu ne?
<laughs>
Dondum.
Oo, bu taraf çok sıcak. Bu taraf yanıyor. Yeni su koydun ya buraya. Yanıyor.
Dondum.
Çok sıcak be. Şu buzu versene bir tanesini Atakan'ın kafasına bir atayım. Oo! Oo! <laughs> Çok soğuk.
Ne?
Bana mı atacaksın?
Kafasına atsın.
Havlayı dışarı atsam çok iyi olurdu da kanka. Ay buzlara bak, delireceğim.
Çıkalım.
Şu an tarihten bir soru soruyorum ki Sera hipotermi geçirmesin artık.
<laughs>
Evet hadi.
Dünyanın ilk haritasını çizen ünlü Türk denizcisi kimdir?
Pir reistir.
Ulan tam
Evet, bu
Bunu bilmeyen de yani.
reis diyecektim.
Sera bilsin diye.
Reis diyecektim yanlış.
Bunu bilmeyen de yani.
Piri'nin ismini unuttum ya.
Bu sefer lütfen sıcak suyu bana ekleyin. Dondum arkadaşlar.
Kanka yavaş bak, üstüme başıma dökme.
Sıcak su bana ekleyin. O kalsın tamam, onun cezasını da ben çekerim.
Tamam, kabul.
Lütfen onun cezasını ben çekeyim.
Kabul kabul, ona dök. Ona dök. Ben kabul ederim.
Lütfen ısıtın beni biraz.
Kızı yakma da yine.
Oh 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 oh, çok iyi. Sıcak su.
3 saniyeye buz gibi olacak orası.
Oh, bacaklarım lütfen ısınsın.
Arkadaşlar gerçekten bu buz gibi. Bak buzun buzu yani. Böyle bir soğuk olamaz. Benim buralar biraz iyi de şurası çok sıcak. Buraya döktüğü için yanıyor.
Oraya bir girsem var ya, oraya bir girsem var ya. Fışık fışık çok iyi olurum. <laughs> Çok iyi olurum arkadaşlar lütfen.
Benim sırtım üşüdü Atakan.
<laughs> Videoma like, beğeni, yorum, her şey istiyorum.
Ya bu sivrisinekler benden ne istiyor? Sıcak diye mi geliyor bunlar buraya? Ben de Atakan'a soruyorum.
İşemiştir o suya kesin.
Her şey bilgili bir adam gibi geliyor gözüme. Şuradan bakayım bak.
Bence Adem suya işediği için suda kokuyor.
He, pisliğe geliyorlar değil mi?
Kokuyor sineklerde çünkü boka konar genelde, çişe de konarlar.
<laughs>
Ona da konarlar çünkü Adem de aynı bir şey. Versiyonu bokun çişin. Donuyorum vallahi şu an.
Sana bir şey diyeceğim. Saat kaç oldu bak, akşam oldu. Şöyle bir dakika. <laughs> <laughs> Çakal şakalar yapma. Bak akşam oldu. Kaç saattir buradayız. Bence çık, ben çıkmam. Benim keyfim yerinde. Yanıyorum ama hiç sıkıntı yok. Sabaha kadar da yanarım üşümektense.
Çık Sera çık.
Hadi. Hadi pes et. Pes et. 1000 TL.
Hasta olacağım.
1000 TL. İBAN'a yapıştır.
Değmez, çık çık.
1000 liraya mı? Değer kanka, mal mısın?
Sana değermiş mi oğlum ya?
Kim veriyor oğlum 1000 lira bu devirde? <laughs>
Kanka donuyor.
Hasta olacaksın, çık artık.
Bakayım.
Hareket ettim. Benim olduğum noktadan daha soğuk diğer noktalar. Sanırım vücut ısım bir tık normal mi tutuyor burayı? Buralar dolu.
Sera.
Buz gibi.
Sera. Çık.
Titremeye başladım.
Ben çıkmam. Çık. Bak kameraman bile üzüldü sana.
Kanka havlu var mı?
Çek.
Sıcak su döksenize biraz bana.
Kanka sıcak suyu bitti
<laughs>
Çok üşüyorum.
artık. Bitti.
Gel buraya gel. Şş. Pes ettin sen gel. Pes ettiğini söyle öyle gel ama.
Pes etmeli miyim?
Bence et kanka. Hasta olacaksın.
Yakışır mı bize pes etmek be kardeşim?
Gel gel gel.
Yakışır mı arkadaşlar? Sizin için donuyorum ama çok üşüdüm.
Gel gel. Arkadaşlar razı.
Ağlayacağım şimdi ya. Çok soğuk. Donuyorum. Pes mi edeceğim?
Evet. Sana bir sıcak havlu getireyim. Ona sarıl. İçeri doğru git. Tamam mı? Bak sıcak havlum da geldi.
Oh, çok soğuk. Hasta olacağım. Tamam, pes ediyorum. Pes ediyorum. Pes ediyorum, gidiyorum.
Sana yakışır bir hareket.
<gasps> Arkadaşlar çok kötü. Gerçekten. <laughs> Delireceğim. Pes ettim. Çok üzgünüm. Ama çok derece yüksekti bence. Yani bayılacağım herhalde birazdan soğuktan falan. Pes ettim. Ben kaybettim.
Sera gitti.
Bu ne keyfi? Kazanmanın keyfi. <laughs> Neyle girdin lan? Çorabınla mı?
Ha.
Kokuyordur bunlar. Çok kötü olur bu. Dur! <laughs> Suratıma tutacaksın sandım var ya.
Dondum ben, gidiyorum.
Keyif. Pes edenlerin burada yeri yok. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız videoyu beğenin, yorum atın. Seni şuradan bacağından çeksem, suya düşürsem. Şu sivrisinekleri alın bak başımdan.
Fön makinesi nerede? Fön makinesi tutacağım kendimi.
De.
Kanka tuvalette jacuzziye de girebilirsin, sıcak.
Kaynar ama kaynar.
Hayır.
Kaynar o jacuzzi.
Sokma, ölürsün. Dediğim gibi videoyu beğenmeyi unutmayın. Yaklaş beni yakın çekim al.
Yakındayım, zoom'dayım.
Çok yo biraz daha git, çok yakışıklı oluyorum kanka.
Oğlum.
Sizi seviyoruz arkadaşlar. Daha çok böyle videoların gelmesini istiyorsanız yorum dedim. Az önce dedim zaten değil mi bunları ben? Ne uzatıyorsun lan o zaman?
Çakal.
Çakal. Çakallık yapma. Reşkolü çağırırım buraya bak. Hadi git. Ben Fero. Label.
Öpücük at.